ALFAS teknik analizi genel bakış ve trend. ALFAS hissesi son 3 ayda dalgalı bir seyir izlemiştir. 18 Nisan 2025'te 48,20 seviyesinden başlayan fiyat, 30 Nisan'da 44,56 ile dip yapmış, 12 Mayıs'ta 48,36'ya yükselmiş ve ardından 19 Haziran'da 38,50 ile en düşük seviyesine gerilemiştir. 16 Temmuz'da 45,52 seviyesinde kapanan hisse, uzun vadeli trendde düşüş eğilimi gösterse de Temmuz ayındaki toparlanma kısa vadeli bir yükseliş momentumuna işaret eder. Nisan-Mayıs döneminde nispeten istikrarlı bir seyir izleyen hisse, Haziran'da keskin bir düşüş yaşamış ancak Temmuz'da güçlü bir toparlanma göstermiştir. Bu hareketler hissenin volatil yapısını ve piyasa duyarlılığına olan hassasiyetini yansıtır. Fiyat-hacim ilişkisi. Nisan ve Mayıs aylarında hacim genellikle 1-3 milyon aralığında seyrederken 28 Mayıs'ta 10,54 milyonluk hacimle 46,30 kapanış güçlü bir alım ilgisini göstermiştir. Haziran'da hacim 1-3,73 milyon arasında dalgalanmış, 19 Haziran'daki 38,50 kapanış 1,35 milyon hacimle düşük alım ilgisini yansıtmıştır. Temmuz'da hacim artışı gözlemlenmiş, özellikle 3 Temmuz'da 7,06 milyon hacimle 44,62 kapanış ve 16 Temmuz'da 6,84 milyon hacimle 45,52 kapanış toparlanma eğilimini desteklemiştir. Ancak hacimdeki dalgalanmalar sürdürülebilir bir yükseliş için daha tutarlı bir alım ilgisi gerektiğini düşündürür. Yüksek hacimli günlerde fiyat artışları, alıcıların piyasaya giriş yaptığını, düşük hacimli günlerde ise konsolidasyonun hakim olduğunu gösterir. Hareketli ortalamalar. Mevcut fiyat 45,52, 5 günlük SMA 45,45 ve EMA 45,17 seviyelerine yakın seyrederek kısa vadeli bir dengeyi yansıtır. Fiyatın 10 günlük SMA 44,50 ve EMA 44,41 üzerinde olması kısa vadeli yükseliş gücünü destekler. 20 günlük SMA ve EMA ile 50 günlük SMA ve EMA üzerinde bulunması orta vadeli trendin toparlanma eğiliminde olduğunu gösterir. Ancak fiyatın 75 günlük SMA ve EMA ile 200 günlük SMA ve EMA altında olması uzun vadeli düşüş trendinin hala etkili olduğunu belirtir. WMA 10 ve TMA 10 kısa vadeli yükseliş momentumunu teyit ederken KAMA 10 daha temkinli bir yükselişi işaret eder. Hareketli ortalamaların genel konumu hissenin kısa vadede toparlanma eğiliminde olduğunu ancak uzun vadeli dirençlerle karşı karşıya olduğunu gösterir.
Teknik göstergeler. RSI 14 nötr bölgede güçlü bir momentumu işaret eder ancak aşırı alım bölgesine yani 70'e yaklaşmamıştır, bu da yükseliş için alan olduğunu gösterir. MFI 14 76,02 güçlü para girişini yansıtır ve alıcıların piyasada aktif olduğunu doğrular. MACD 0,56 ve MACD HIST 0,58 yükseliş eğilimini desteklerken MACD'nin sıfır çizgisinin üzerinde olması boğa piyasası hissiyatını güçlendirir. Stoch KE 15 75,66 ve Stoch D 15 71,93 yüksek momentumu ancak aşırı alım sınırına yakınlığı gösterir. Stoch KRSY KAMA 5 59,54 nötr bölgede olup kısa vadeli düzeltme riskini azaltır. ADX 14,21 trendin orta güçte olduğunu, Aroon Obscure 15 ve 85,71 ise güçlü yükseliş hissiyatını yansıtır. CCI 20, 110,67 fiyatın üst Bollinger bandına yakın olduğunu ve potansiyel aşırı alım sinyallerini gösterir. OBV 86,85 milyon alım baskısının devam ettiğini doğrular ancak Chaikin Obscure eksi 4,37 milyon para akışında hafif bir zayıflama olduğunu düşündürür. Sonraki işlem günü açılış tahmini. 16 Temmuz'da 45,52 kapanış yüksek hacim yani 8 milyon ve RSI ile MACD'nin yükseliş sinyalleriyle desteklenmektedir. Stoch K'nin yüksek seviyelerde olması hafif bir düzeltme riskini barındırsa da momentum güçlüdür. Sonraki işlem günü yani 17 Temmuz açılışı 45,00-46,00 aralığında muhtemelen 45,30'da başlar beklenir. Gün içi hareketler hacim ve piyasa duyarlılığına bağlı olarak değişebilir. Destek ve direnç seviyeleri. Destek seviyeleri 44,78 16 Temmuz düşük, 42,39 20 günlük SMA, 37,64 BB alt. Direnç seviyeleri 47,06 15 Temmuz yüksek, 48,36 16 Temmuz yüksek ve 12 Mayıs kapanışı. Mevcut fiyat destek seviyelerinin üzerinde ve direnç seviyelerine yakın seyretmektedir. Bu da 47,06'nın kırılması durumunda daha yüksek seviyelere hareket potansiyeli olduğunu gösterir. ATR 14 temelli muhtemel değerler. ATR 14 2,03 ile günlük fiyat hareket aralığı 44,49-47,55 olarak hesaplanır. Fiyatın mevcut seviyesi 45,52, bu aralığın ortasında yer alır. CCI ve Stoch göstergeleri üst seviyelere yakınlığı nedeniyle hafif bir geri çekilme riskini işaret etse de hacim ve MACD yükselişi destekler. Olası senaryolar. Yükseliş senaryosu, güçlü hacim yani 8 milyon ve RSI'nin 60'ın üzerine çıkması durumunda fiyat 47,06 direncini kırarak 48,36'ya ve ardından 49,56'ya ilerleyebilir. Bu senaryo piyasa duyarlılığının pozitif kalması ve alıcıların devam etmesi durumunda olasıdır.
Düşüş senaryosu, Stop K ve CCI'deki yüksek seviyeler nedeniyle hacimde ani bir düşüş veya satış baskısı durumunda fiyat 44,78'e ve ardından 42,39'a geri çekilebilir. Daha derin bir düzeltmede 37,64 test edilebilir. Konsolidasyon senaryosu. Fiyatın 44,49-47,55 aralığında yatay seyretmesi, mevcut hacim seviyeleri ve nötr RSI ile en olası senaryodur. Bu durumda yatırımcılar yeni bir katalizör beklemesi muhtemeldir.